Sayın Başbakan, değerli bakanlar, çok değerli Türkiye Cumhuriyeti'nin Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, çok değerli T üç Vakfı'nın Yönetim Kurulu Başkanı, bugünün mimarı, bugünün kahramanı Sayın Selçuk Bayraktar ve değerli misafirler, hoş geldiniz diyorum. Sizleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görmekten dolayı büyük memnuniyetimi ifade ederken, bundan iki yıl kadar önce hep buralardan büyük bir iftiharla izlediğimiz Teknofestlerin bir tanesinin de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılması için ziyaret ettiğim Sayın Selçuk Bayraktar'a bunun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtımı için, buradaki gençlere bir ilham oluşturacağı için, burada bilime, ilime, teknolojiye olan hem gençlerimizin hem üniversitelerde öğrenim gören öğrencilerimiz için bir umut kaynağı olacağı dolayısıyla kendisine lütfen bir tane de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapalım dediğimde memnuniyetle zamanı geldiğinde yaparız demişti. İşte iki yıl sonra hep birlikte buradayız. Bu mutlu günü beraber yaşıyoruz. Ben buradan hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve az önce yapılan güzel konuşmalarda da ifade edildiği gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sadece buradaki üç bin sekiz yüz kilometre kare toprak değildir. Aynı zamanda etrafta deniz kıyılarında, kıta sahanlığında, deniz yetki alanlarında ve karasularında ve onun üzerindeki gök vatanda, hava sahasında milli varlığımızın sürdürülebilmesi için jeopolitik, jeostratejik gelişmelere bağlı olarak buradaki egemenliğimizle, bağımsızlığımızla, hürriyetimizle devletimizi sonuna kadar ilelebet yaşamak için işte hep birlikte buradayız ve Türkiye Cumhuriyeti'nin gücüyle, milli savunma sanayisinin başarılarıyla buradaki milli egemenliğimizi bir kez daha hep birlikte haykırabiliyoruz. Çünkü biliyoruz ki güneyde farklı düşünenler vardır. Farklı hesabı kitabı olanlar vardır. O hesap gün gele federal bir çatı, o federal çatıda Kuzey ve Güney Avrupa Birliği içerisinde ve ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin Avrupa Birliği içerisinde olmadığı için bir süre sonra garantörlüğün ortadan kalkması, Türk askerinin adadan çekilmesi ve burada Kıbrıs Türk'üne elbette tehlikeli ve geleceği hiç belli olmayan bir gelecek Onun için biz diyoruz ki bu Doğu Akdeniz'de, Mavi Vatan'da milli birliğimizi, egemenliğimizi, bağımsızlığımızı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte bunu koruyabilmesi ve buradaki bağımsızlığımızı sonuna kadar sürdürebilmemiz, kendi gençlerimize, evlatlarımıza, kendi milli değerlerimizle, maneviyatımızla, milli kimliğimizle hep birlikte geleceği inşa ederken bütün bunları değerlendirmek ve ana vatanının Türkiye'den bize getirdiği asrın projesiyle su kaynağı gibi bir takım büyük projelerle büyük düşünmek, buradaki gerek turizm sektörü, yüksek öğrenim, gerek hizmetler, gerek sanayi, gerek şimdi inşaat, emlak her türlüsüyle bir cazibe merkezi olması yönünde elbette teknoloji ve teknolojiyle yazılım sektörü, bilim, ilim gibi konularda gençlerimizin, gelecek nesillerin bu topraklarda daha verimli bir ekonomik yapı oluşması için bütün bu konularda hassasiyetlerini ve daha ver-, verimli bir gelecek inşa etmek için teknolojiyi benimsemeleri ve özümsemeleri çok önemlidir. Dolayısıyla böylesine bir günde ben bir kez daha tüm gençlerimizi tebrik ediyorum. Katılanları kutluyorum, kazananları tebrik ediyorum. Binlerce gençlerimiz katılmıştır. Anavatandan belki otuz bin, kırk bin, elli bin, tam rakamı şu anda hatırlayamıyorum. Ama uluslararası dost ülkelerden de katılanlar olmuştur. Ve burada gerçekten bir bilim ve teknoloji gününü hep birlikte yaşıyoruz. Bu kalabalıklar işte bize olan güvenin ifadesidir. Türkiye'ye olan sevginin bir tezahürüdür. Dolayısıyla ben bu duygularla hepinizi selamlıyorum. Sayın Selçuk Bayraktar'a bir kez daha şahsım ve halkım adına böylesine bir teknoloji harikasını buralara kadar getirdiği için kendisine yürekten teşekkür ediyorum. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde Teknofest dokuz kez yapılmıştır. Milyonlarca insan ziyaret etmiştir. Bir tanesi Azerbaycan'da yapılmıştır. Diğeri on birincisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılmıştır. İşte bizlerin bağları az önce içeride Başbakan Sayın Binali Yıldırım ve aksakallarla yaptığım görüşmede kendilerine teşekkür ettim. Bugün içeride Kazakistan'dan, Özbekistan'dan, Kırgızistan'dan, Azerbaycan'dan misafirlerimiz vardır. Onlara da hoş geldiniz diyorken evet bazı sıkıntılarımız olabilir ama temennimiz ve dileğimiz Türk dünyasının, Türk birliğinin ileri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin orada bildiğiniz gibi gözlemci üstesüyle, gözlemci üyeliğiyle daha da aramızdaki muhabbetin ve milli değerlerin yakınlaştırılması, pekiştirilmesi ve Türk birliğinin daha da güçlenmesi, Türk birliğinin daha da güçlenebilmesi için Sayın İlham Aliyev'in de ifade ettiği gibi sık sık görüşmelerimizde Türk birliğine çok önem verdiğini söylemektedir. Dolayısıyla ben buradan bir kez daha Türkiye Cumhuriyeti'nin saygıdeğer Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a buradan selam olsun diyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çünkü bugünlere gelinmesinde desteğiyle her türlü uluslararası platformlarda Birleşmiş Milletler olsun, Avrupa Birliği olsun, her yerde, her vesileyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması gerektiğini ve Kıbrıs Türk halkının asla yalnız olmadığını, Türkiye her türlü zenginliğini Kıbrıs Türk'üyle paylaşmak durumunda olduğunu ve Doğu Akdeniz'deki bu serhat vatanda sonuna kadar milli birliğimizin ve milli varlığımızın korunabilmesi ve korunacağını ve dolayısıyla bizlerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerek ben Cumhurbaşkanı olarak, gerek Başbakan, gerek bakanlarımız, gerek hükümetimiz, kurum ve kuruluşlarımız hep birlikte Türkiye Cumhuriyeti ile uyum içerisinde siyasetimizi geliştirmek ve buranın ekonomik yapısını daha da güçlendirebilmek için her türlü işbirliğinin bizler için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurguluyorum. Tüm anavatana, tüm Türkiye'ye buradan selam olsun diyorum. Bu Teknofest Festivali'nin bir kez daha hepimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinize sağlık, esenlik, mutluluk ve başarı diliyorum. Kalın sağlıcakla. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımız, çok teşekkür ediyoruz. Sizleri biraz daha sahnede bekleteceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızı biraz daha aile fotoğrafımız için kürsüde davet edeceğiz. Bugün katılımlarınızla bizleri onurlandırdınız ve bu kıymetli konuşmanız için çok teşekkür ediyoruz.
Kuzey Kıbrıs Türk